Web sitenizdeki çerezleri yasalara uygun ve etkin bir şekilde yönetiyor musunuz? Günümüzde web sitelerinde çerez kullanımı belirli yasal çerçevelere göre düzenlenmektedir. 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na göre çerezler aracılığıyla kullanıcı izinlerinin doğru şekilde alınması ve saklanması artık zorunlu hale gelmiştir. Hatalı çerez yönetimi yüksek maliyetli yaptırımlara yol açabilir ve marka itibarınızı zedeleyebilir. Peki ya çerezlerinizi kolayca yönetmenin bir yolu olsaydı? Mobildev Cookie Management ile web sitenizde kullanılan çerezleri otomatik olarak anında tespit edin, düzenleyin ve etkin bir şekilde yönetin. Google Consent Mode V2 desteği ile reklam performansınızı korurken veri toplama süreçlerinizi optimize edin. Ziyaretçilerinize şeffaf, güvenilir ve kontrol edilebilir bir deneyim sunun. Hemen Mobildev Cookie Management ile tanışın, web sitenizi uygun fiyatlarla güvence altına alın.